Hakikaten bir cenabetlik var ama kimde var bilmiyorum kardeşim. Ulan Allah müstahakını versin Jurasek. Orada Abraham'ın önüne topu atsan maç kopacak. Çerni aynı şekilde ikinci yarının başında.
Tabii.
Aynı şekilde atsan maç dört olacak, kopacak. Yazık günah değil mi ya? Yazık günah değil mi? Müthiş bir maç seyrettik. Müthiş bir on beş dakika Trabzonspor'umu seyrettim. Ulan Barcelona mı gelmiş dedim şeye.
<laughs> Akyazı'ya.
Şenol Güneş Akyazı'ya dedim, stadı, stadyumuna dedim.
<laughs>
Allah Allah ne oluyor dedim bir on beş dakika.
Gerçekten öyleydi ya.
on beş dakikada Beşiktaş kaleye top attı. Yani bir şut attı. Ee, ne o kaleci? Onana'yı gördük.
Onana.
Onana'yı gördük. Onun dışında sonra tabii arka arkaya Trabzonspor'un çok riskli oyunu, fazla adamlı hücumu ve Beşiktaş'ın iyi kontrollarından dolayı ve defanstaki açıklardan Beşiktaş golleri buldu. Beşiktaş golleri. Beşiktaş'ın hücum hattı bugün müthiş oynadı. Bak Beşiktaş'ın bugün hücum hattı müthiş oynadı. Trabzonspor'un da hücum hattı, daha daha doğrusu kenardan Zubkov müthiş oynadı.
Evet.
Ee, onun dışında orta sahada küçük ne çocuk?
Olayı.
Olay iyi futbolcu, müthiş işler yapmaya çalıştı ama Beşiktaş öyle kapattı ki arkada. Arda pozisyon vermemeye çalıştı. Yani alan daralttı.
Endri de çok iyiydi bugün Sinan Hocam.
Alan daralttı. Tamamıyla yani dün Antalyaspor'un yaptığı gibi hatayı yapmadı. Dün Antalyaspor ne yaptı? Galatasaray'a sanki Avrupa takımıymış gibi, üst düzey takımmış gibi oynadı, Galatasaray açıldı. Ya Galatasaray'a böyle açılır mı? Aynı şekilde Trabzon'a da böyle açılmazsın. Trabzon'a. Ama tabii Trabzonspor hücumda Onana'nın şeyi, Onuachu'nun eksikliğini, bakın hücumda Onuachu'nun eksikliğini ve defansta da Pina'nın eksikliğini aramıştır.
Tabii. Pina.
Son derece iki futbolcuya da bugün Trabzonspor'un çok ihtiyacı vardı. Yalnız çok güzel maç seyrettik. Gollere baktığın zaman yani enteresan goller oldu.
Tabii çarpıp girenler var.
Yani çarptı marptı falan, kaleci kontrpiyede kaldı dersin. Ama onun dışında Beşiktaş da maçı dört üç, beş üç kazanabilirdi. Trabzonspor'da maçı dört üç kazanabilirdi son dakikada direkten dönende. Yani harika bir maç seyretti futbol severler.
Sanki Premier Lig maçı gibiydi.
Harika bir maç seyretti. Hakikaten her iki takımı da tebrik ediyorum. Derbilerin kralı, derbilerin kralı özellikle Beşiktaş'ı da tebrik ediyorum. Derbilerindeki performansından dolayı Beşiktaş'ı te- te- bak tebrik ediyorum. Ama bir şanssızlıktır kırmızı kart, bir becerisizlik kırmızı kart, bir hakem kararıdır kırmızı kart gidiyor. Birazdan kırmızı kartlarla ilgili konuşacağız.
Evet.
Ama oyuna geldiğin zaman harika bir futbol. Son yıllarda seyrettiğim en güzel derbilerden bir tanesi. Bundan sonra Beşiktaş'ın olmadığı derbi derbi değildir.
Bakın Fenerbahçe Galatasaray'mış, Fenerbahçe Trabzon'muş, bilmem işte ne e, Galatasaray Trabzon falan değil. Beşiktaş'ın olmadığı derbi derbi değildir. Bunu da bu sene gördük.
Net gördük ya.
Pozisyonları gördük, golleri gördük, hepsini gördük.
Evet Sinan abi.
Aksiyon var, her türlü. Gol var, kaçırma var, reaksiyon var, kavga var.
Reaksiyon var. Her şey var.
E, oyun içinde her şey var. Ama sadece futbol oynamak isteyen bir futbolcu topluluğu vardı. Gelelim Ernest Muçi'ye. Ya kardeş sen Beşiktaş'tayken neredeydin ya? Ernest Muçi ya. Ya sen Beşiktaş'tayken kararıdır. Var yanlıştır.
Var müdahale edemez normalde.
Var edemez. Varlık bir durum yok burada.
O doğru.
Dolayısıyla bakın Orkun'un pozisyonu kırmızıya bana göre Sinan Engin'e göre daha yakın. Orkun'unkisi. Ha verir misin de hakem olarak vermem. Çünkü çok ayak yerde, çok şey değil, toptan ayağını kaçırıyor. Yani toptan geliyor.
Hı hı.
Ha şimdi hatırla, Samsun maçında Davinson Sanchez'e Makambo mu?
Ee, Şerif Ndiaye olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum.
Hayır, Makambo olması lazım.
Bir, bir daha bakarız ona.
Bildiğim kadarıyla Makambo ver, fark etmez. Yani Samsunsporlu futbolcunun Davinson Sanchez yapmış olduğu hareketten daha serti bu.
Evet evet evet. Yerdeyken ayağına basıyordu.
Aynen.
Hatırlayalım.
El Bilal'den, El Bilal'den daha sert olan pozisyon bana göre sarı mı?
Kırmızı kart olması lazım demiştik.
Kart bile göstermedi galiba, yanılmıyorsam görmedi pozisyonu.
Evet evet.
Sonra Ali Şansalan'ın makam bu.
Makam bunun doğru. Makam bu, makam bu.
Sonra Ali Şansalan'ın Rashica'nın pozisyonunu görmedi mesela. Rashica'ya mesela topsuz alanda bir hareket var. Koşu engelliyor.
Evet.
Yani bunu da görmedi. Dolayısıyla bunların hepsinin VAR'ın görmesi lazım. Yani kısacası e, maçın sonucunu maçın sonucunu VAR hakemi bana göre tespit etmiştir. Bakın VAR hakemi. Çünkü El Bilal'in pozisyonu, bakın El Bilal'in pozisyonu bana göre sarı karttır. Orkun'unkisi biraz daha kırmızıya yakındır. Ben vermem. Bakın çok sert değil bir iki harekette ama görüntü kırmızı gibi duruyor. Ha hakem bunu verdi. Orkun'u da verebilirdi. El Bilal de verdi. Orkun da verebilirdi. Ama El Bilal de vermeyebilirdi. Kimse çok fazla bağırmazdı.
Hakemden hakeme değişir diyorsun o zaman Sinan abi.
Aynen. Yani karar hakem kararı. Bana göre hakem kararı.
Saygı duyuyorsun.
Ama ben bunların ikisine de kırmızı kart vermem. Bak ama görüntü kırmızı. Ama oyun içinde ben bunlara vermem. Çünkü verilmedi. Bakın üç hafta önce, iki hafta önce Samsunsporlu futbolcunun aynı şekilde kural var bu kuralda. Hareketin şiddeti önemli.
Evet.
Hareketin şiddeti önemli.
Ki sen ona direkt kırmızı kart demiştin.
Sakın. Evet. Ben ona bak, ona bile düşün, düşün o zaman ben dedim ki yani o zaman ha o verilmediyse buna da diyorum ki aynı şekilde bu pozisyonda diyorum o zaman ha demek ki kuralda kuralda farklı işliyor kural.
Makam bu.
Kural farklı.
Maçtan maça değişiyor mu Sinan abi?
Evet, kural farklı işliyor. Onun için ama bak o hareket daha sertti.
Çok sert tabii.
Davidson'unkisi daha. Bu o kadar sert değil tendonu Arda'cığım.
Sarı kart bile vermedi bu arada.
Aynen.
Doğru söylüyorsun Sinan abi.
Aynen. Bakın bu ona sarı kart bile vermedi. Bu o kadar sert değildi. Bence yani El Bilal bana göre kırmızıyı hak etmedi.
E, oradaki vücut dili çok tartışılıyordu bu arada. X'te de sosyal medyada da bilerek basmadığına dair işte yakın çekimler yapılmış El Bilal Toure.
Zaten Orkun Kökçü'nün pozisyonunda toptan kaçıyor ayak. Yani ayağı toptan sekiyor. E, Trabzonsporlu oyuncunun ayağına geliyor.
Orkun'unki bana da kırmızı kart gibi geldi Sinan abi.
Yani bak ben bak bak Orkun'unkisi kırmızı karta daha yakın.
Ork bence kırmızı kart o. Evet.
Ama ben bu tip hareketler çok oluyor. Çok bunlara çok sarılar verildi. Ama hakem bunu verirse, bak Orkun'unkisini hakem verirse çok veryansın etmez Beşiktaş camiası.
Doğru.
Ama El Bilal'inkisine edebilir. Bak yine söylüyorum El Bilal'inkine. Şimdi Orkun'un pozisyonunda Serdar Saatçi değil mi bu? Muhtemelen.
Evet.
Orkun'un pozisyonunda bu bile kırıldı diyelim, Allah korusun. Ama vermedi. Değil. Şiddeti var. Şiddetli. Orkun'unkisi El Bilal'den daha şey sert.
Yayıncı kuruluştur diye belirtmemişiz. Ee, onu belirtelim. Görüntüyü kaldırabiliriz bu arada.
El Bilal, El Bilal, El Bilal'in pozisyonundan daha sert Orkun'unkisi. Ama El Bilal'inkisi asla kırmızı falan değil. Bana göre değil.
Evet, Sinan abinin yorumu bu şekilde. Yayıncı kuruluştaki görüntüyü de e, kaynak olarak belirtiyoruz editör arkadaşlarımızdan. E, rica ediyorum hızlı bir şekilde. Ve devam ediyoruz. Sinan abi doğru söylüyorsun belki ama Beşiktaş üç biri elinde tutarken nasıl bu maç beraberliğe gidiyor? Hiç mi Sergen Hoca'nın hatası yok? Ne olur konuş. Bir sen konuşuyorsun zaten demiş.
Şimdi Beşiktaş'ın bu kadar on kişiyle bu kadar geriye yaslanmaması gerekiyor. Ama on bire on bir iken de geriye yaslanmıştı. Böyle kabul etmişti oyunu.
Evet.
Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun Beşiktaş takımı on kişi yine fizik gücü iyi bir takım, kondisyonlu bir takım ama bu kadar geriye yaslanmaması gerekiyordu. Çıkamadı, çıkamadı. Trabzonspor öyle bir baskı kurdu ki yani seksenli yıllardaki Trabzonspor'un baskısını hissettim, biliyor musun?
Gerçekten öyle. Vay be.
Bak inan diyorum, seksenli yıllarda Trabzonspor'un Avni Aker'de böyle bir baskısı vardı. Bugün, bugün onu hissettim. Bakın o ruh geri gelmiş. Trabzonspor'da seksenli yılların ruhu geri gelmiş.
Çok güzel bir manşet.
Öyle bir baskı kurulmuş, biliyor musun?
Çok güzel bir manşet.
Hakikaten öyle bir baskı kurmuş. Tebrik ediyorum. Trabzonspor'un isteğini, arzusunu, coşkusunu tebrik ediyorum. Fatih Tekke öyle bir takım yaratmış ki hakikaten müthiş mücadele eden, isteyen, arzulayan ve niye biz şampiyon olmayalım havasında bir futbolcu topluluğu var Trabzonspor takımında. Hı hı. Bütünleşmiş ama bugün Onuachu olsaydı, Pina olsaydı bu maç çok farklı olurdu Trabzonspor'un adına. Bakın bu maç çok farklı olurdu.
Kazanabilirdi diyorsun Sinan abi. Sinan Bey net penaltı ile alakalı da konuşur musunuz demiş. Penaltı güme gitti diyor. Onu da konuşmak lazım demiş.
Hangi pozisyon L P diyor net penaltı için?
Sinan abi
Onu yazsın.
Orkun